Bigezenadam'dan herkese merhabalar. Yeni rotamız
Paris.
Herkese iyi seyirler.
Herkese günaydın. Saatlerimiz şu anda 7'yi gösteriyor. Daha hava aydınlanmadı sayılır. Buradan tren istasyonuna gidiyorum. Şimdiki yolculuğumuz ise Paris. Evet, otobüsümüzden indik. Şimdi de metro hattına giriş yapıyorum. Metrodan da yaklaşık olarak bir 3 durak sonra yanılmıyorsam tren istasyonunda olacağım. Tren istasyonunda çok fazla çekim yapamayabilirim. Biraz göçmenlerin çok olduğu ve tehlikeli bir yer olduğu söylendi. Gerçi bize göre çok da tehlikeli değildir ama yine de riske girmeyelim, tatildeyiz. Elimizde kameralarımız var. Çok fazla içenler olabiliyormuş orada. Sadece alkol değil. O yüzden belki kamerayı görürlerse tepki gösterebilirler diye özellikle uyardıkları için orada çok fazla çekim yapmayacağım. Yapabilirsem şöyle kaçak kaçak ufak ufak yaparım. Yine adını söyleyemediğim bir istasyondayız. İstasyonun adını yazarım. H ile başlayan bir istasyon. Bu istasyona gelince Frankfurt'taki tren istasyonuna gelmiş oluyorsunuz. Oradan da hani herhangi bir yolcunuz varsa zaten devam edebiliyorsunuz. Şimdi tren istasyonunda tekrardan çekime başlayabilirim. Burada kapatıyorum. Evet, metrodan çıkışımız direkt tren istasyonu oluyor. Direkt tren istasyonunun içine çıkıyoruz şu anda. Hemen yine göstereyim ben size. Şimdi trenimizi bulacağız. Yine burada trenlerin kodlarıyla beraber saatleri yazıyor. Oradan karşılaştırarak gidişinizi yapabilirsiniz. Tren istasyonunu da genel olarak şöyle bir çekmek istiyorum. Burada bütün peronlar girdiğiniz zaman dizilmiş durumda. Şu anda mesela şurası 14-15. peron. Ben 23'e doğru gideceğim. Benim trenim 23. peronda. Bakalım. Trenimiz gelmiş. Biraz erken geldim. Ne olur ne olmaz. Çünkü her zaman bilet de bulunamayabiliyor kaçırdığınız zaman. Bütün plan boşa gidiyor. O yüzden erkenden gitmek en sağlıklısı.
Evet, peronumuz orada. Trenimiz henüz gelmediği için burada bir zincir restorana geldim. Orada biraz bekleyeceğim. Trenin perona yanaşmasını. Boşuna orada eşyalarla dikilmek istemedim. Ondan sonra Paris'e doğru yola çıkıyoruz. Evet, trenimiz geldi. Şu anda saatimiz yaklaşık olarak 8'i 10 geçiyor. 8'i 25 geçe aksilik olmazsa trenimiz kalkacak. Trenimiz hızlı tren. Tahmin ediyorum yaklaşık bir 4 saat içinde Paris'e varmış oluruz. Şimdi yerimizi bulmaya çalışacağım. Bu arada vagonların üstünde hemen yazıyor şu şekilde. 23. Bizim 16, 11 ile 48 bunun içindeymiş. Bakalım şimdi. Şu tarafa bakalım. Burası 22'ye gidiyor. Geri döneceğiz. 23. Ve sonunda buldum. Evet. Yerimiz burası. Yaklaşık 2 saattir yollardayız. Trenimiz şu anda 150 km hızla yol alıyor. Trenin içerisinde tuvaleti var. Onun haricinde isterseniz yine kahve ya da atıştırmalık bir şeyler alabileceğiniz bir bölüm de var. Zaten vagon vagona ayrılmış. Şu anda 26. vagonun oradayım. Benim oturduğum yerse 23. vagonda. Aksilik olmazsa 2-2,5 saat sonra varmış olacağız. Evet, tuvaletini de şöyle göstereyim. İçeride özellikle çok fazla çekim yapmıyorum insanları rahatsız etmemek için. Çok sessiz genelde. O yüzden mümkün olduğunca insanları rahatsız etmeden ufak ufak çekmeye çalışıyorum. Evet, birazcık yattık, dinlendik derken yolculuğumuza son bir saat kaldı. Hızlı trenimiz başta yavaş başladı. Almanya'dayken böyle duraklara uğraya uğraya yavaş yavaş gidiyordu. 100-150 kilometre arasında falan. Ya dedim bu ne hızlı tren falan filan abartıyorlar dedim. Sonra Fransa'ya girince kaptırdı, 300 kilometre gitmeye başladı. Şu anda da 307 kilometre civarında hızla gidiyor ve aslında bu kadar hızlı gittiğini hiç anlamıyorsunuz içindeyken.
Evet, 4,5 saatlik yolculuğumuzun da sonuna geldik. Trenimize burada elveda diyoruz. Çok dakikti, tamamen dakikalara uyarak geldiler. Bunun haricinde aslında yolculuk gayet keyifli geçti. Hiçbir sıkıntımız yoktu. Tuvaleti vardı, yeme içme için olanağı vardı. Sadece ben Almanya'dan geldiğim için Frankfurt tren istasyonunda biraz dikkat etmeniz daha iyi olur. Çünkü çakal çakal tipler biraz dolaşıyor oralarda. Bir şey olur mu? Büyük ihtimal olmaz ama dikkat etmekte yine de fayda var. Biraz ses var. Dilenenler, sizden para isteyenler vesaireler olabiliyor. Çok yüz vermeden geçerseniz daha iyi olur. Onun dışında artık Paris'teyiz. Şimdi hiç vakit kaybetmeden otele doğru gideceğim. Eğer fırsatım olursa eşyalarımı bırakacağım. Ondan sonra da gezimize tekrardan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi metro ile otelime doğru gideceğim. Yine Paris istasyonunda şöyle kısaca bir göstermiş olayım. Evet, bir önemli konu daha var. Fransa'ya gelmeden önce bir tane uygulama var. Adı Bonjour. Türkçe okuyacağım direkt. RATP. Tam da okuyamadım ama şöyle yine göstereyim. Yazacağım zaten açıklamalara. Eğer o uygulamayı yüklerseniz, direkt biletinizi alırsanız istasyondan indikten sonra bu sırayı beklemek zorunda kalmazsınız. Burası tamamen şu anda bilet alma kuyruğu. Ben daha önceden aldığım için direkt NFC özelliği olan telefonunuz varsa onunla gişelerden geçebiliyorsunuz. Ben de şimdi geçmeyi deneyeceğim bakalım. Evet, şu anda geçtim. Doğru mu geçtim, yanlış mı geçtim bilmiyorum ama.
Evet, geçişimizi yaptık şu anda. 4 numaralı metro istasyonuna yürüyorum. Otelde tekrar görüşmek üzere diyeceğim ama metroyu da göstereceğim size. Evet, aslında az önce bileti okutamamışım. Burada görevliler vardı girişten sonra. Onlar direkt telefondan okuttular. Geçtim, herhangi bir sıkıntı olmadı. Şu anda 10 biletlik almıştım. Normalde biletler 2.15 euro. Fakat böyle 10'lu alırsanız da 1.75'e falan geliyor. Yani parasından değil ama en azından sıra beklememiş oluyorsunuz. Daha rahat bir şekilde geçiyorsunuz. Büyük kolaylık oluyor açıdan. Yanlışlıkla bir durak önce inmişim. Tekrar binmek zorunda kaldım. Metro çok kalabalık gerçekten. Şimdi otelimize doğru yürüyeceğim. Umarım o da hazırdır. Eşyaları bırakabilirim. Metronun çıkışında her yerde böyle çakal çukal tipler var. Metrodan çıktığınız anda biraz dikkat etmekte fayda var. Paris'e ilk gelirken biraz güvenlik için herkes dikkat et dikkat et demişti. Sanırım haklılar.
Belki de haklılar.
Dikkat etmekte fayda var.
Özellikle şu anda gördüğünüz adını yazdığım durakta dikkat ederseniz daha sağlıklı olur. Diğer duraklara göre daha tehlikeli bir görüntüsü var. Açıkçası orada çekim yapmaya çekindim.
Odamıza yerleştik. Şimdi hiç vakit kaybetmeden tekrardan dışarı çıkıyorum. Çantamı bıraktım. Gezimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Durağım otele yakın olan Sacré-Cœur Bazilikası olacak. Şimdi oraya doğru gidiyorum. Orada tekrardan görüşürüz. Buraya giderken sağda solda yine mağazalarımız var, hediyelikçiler var. Almanya'dan sonra burada çok fazla mülteci ve siyahi olduğunu söyleyebilirim. Girer girmez Almanya'ya göre biraz daha güvensiz olduğunu hissettiriyor.
Dakika bir gol bir. Burada aslında belli etmemeye çalışsam da çok sinirliyim. Siyahi birisi gelip iznim olmadan elimi tutarak renkli ip bağlamaya çalıştı. Zorla çekmek zorunda kaldım. Sesimi çıkarmayıp elimi zorla çekmeseydim büyük ihtimal çözmek için para isteyecekti. Resmen tacize varan bu olaydan sonra gerçekten çok sinirlendim.
Evet, yine Bazilika'nın girişinde de satıcılar, değişik değişik tipler var. Biraz böyle taciz eder şekilde aslında yanınıza yanaşıyorlar. Biraz terslemeniz bile gerekiyor. Bitmiyor şeyler. No thank you. No thank you. No thank you. Böyle insanlar önünüze atlıyor bir şekilde.
Metrodan çıkar çıkmaz zaten çok ciddi böyle göçmenlerin, siyahilerin olduğu bölge. Metro çıkışlarında tutmuşlar bir nevi. Oralarda dikkatli olmakta fayda var. Çok fazla muhatap olmamaya özen gösterin.
You drop something.
Hayaller Paris, bu da gerçek Paris. Bazilika etrafı çok kalabalık. Arada sokak sanatçıları falan var. Bol bol satıcı var. Evet, yaklaşık 25 dakikalık bir bekleyişin, sıra beklemenin ardından Sacré-Cœur Bazilikası'na geldik. Doğru söyleyemiyor olabilirim. Yine ben onu bilgisayarla
Basilique du Sacré-Cœur de Montmartre.
söyleteceğim.
Bazilika, Fransa-Prusya Savaşı'nda hayatını kaybeden askerler anısına yapılmıştır. 1875 yılında yapımına başlanmış, 1914 yılında tamamlanmıştır. İçerisinde bazı azizler adına yapılmış şapeller de bulunmaktadır. Gelen ziyaretçilerin birçoğu burayı müze gibi görse de aslında burası ibadethanedir. İbadethane olduğundan dolayı girişler ücretsizdir. Devasa sütunları, rengarenk cam vitrayları ve tavan freskleriyle sizi büyüleyici Sacré-Cœur Bazilikası ile baş başa bırakıyorum.
Bu arada içeride hiç konuşamadım. Çok sessiz bir ortam vardı. Zaten özellikle her yerde yazmışlar ses yapmayın diye. Bazilika'ya giriş ücretsiz. Gelmişken kesinlikle girilmesi gereken bir yer. İçerisi çok güzeldi. Benim hoşuma gitti en azından. Farklı farklı bölümler yapmışlar. Onlarla ilgili biraz araştırma yapıp sizlere ona göre paylaşmam daha sağlıklı olur. Çünkü hiç dini konularda bilgim yok. Daha sonrasında araştırıp sizlerle paylaşırım.
Bazilika'ya son bir bakış atarken şimdiki durağımız Tepesi, yani Ressam Tepesi olarak geçiyor.
Montmartre
Sacré-Cœur Bazilikası'ndan çıktıktan sonra arkaya doğru ilerlediğinizde yine sağlı sollu her yerde şarap içmek için, bira içmek için yerler var. Yemek yemek için yerler, hediyelik alabileceğiniz yerler mevcut.
Sanatın tepesi olarak da anılan bu yer eskiden adeta sanatın merkeziymiş. Pablo Picasso, Salvador Dali, Van Gogh gibi dünyaca ünlü birçok ressam burada çalışmış.
Daha önce YouTube'da başka yerlerde görmüştüm. Yine ressamlar canlı canlı fotoğraflar yapıyorlar. Burada toplanmış bir vaziyette.
Ünlü ressamların olduğu söyleniyor ama tabii ben bilmiyorum. Ünlüler mi değiller mi? Ama burada birçok ressamlar resimlerini çiziyorlar. İnsanlara burada canlı canlı yaparak satıyorlar. Sacré-Cœur'den çıktıktan sonra bayağı bir yokuş aşağı iniyoruz. Zaten ilk gelirken de bayağı bir yokuş çıkmıştık. Fakat burada isterseniz aşağı tarafta çok çıkmak istemezseniz füniküler sistemi de varmış. Buradan direkt çıkıyor. Ücretini tam olarak bilmiyorum. Ama yorulmak istemeyen, benim canım kıymetli diyen füniküleri de kullanabilir. Bugün hava açık olduğu için direkt Eyfel Kulesi'ne gitmek istiyorum. Yarın Louvre Müzesi var. Söyleyemiyorum yine ama. En azından hava açıkken aydınlıkken bir Eyfel Kulesi'ni görelim. Geri kalan yerlere de yavaş yavaş bakalım. Şimdiki durağım Zafer Takı olarak geçen yer. Orijinal adını da zaten kenara yazarım. Oradan sonra da aksilik olmazsa Eyfel Kulesi'ndeyiz. Evet, şimdi 9 durak sonra Zafer Takı'ndan yakın bir yerlerde çıkmış olacağız diye umuyorum. Evet, metromuzdan indik. Zafer Takı'na çıkan metro durağımız bu. Tabi Zafer Takı diye çevirmişler ama orijinali ben söyleyemediğim için artık destek alıyorum. Hemen tekrar söyleteceğim.
Arc de Triomphe.
Ya işte bu. Hemen çıktığınızda solunuzda görüyorsunuz.
Mükemmel. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Evet, Zafer Takı'nın girişini adamlar bayağı gizli gibi yapmışlar. Şöyle arkamda bir yer altına giriş var. Girişini oradan yapıyorsunuz. Boşuna giriş aramayın. Bazıları böyle yolun ortasına atlayarak şuradaki yolun karşıya geçmeye çalışıyorlar.
Gerçi o kaçak giriş de olabilir bu arada. Tam bilmiyorum. Çünkü oradan girdikten sonra tutan herhangi bir şey yok.
Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup videoyu beğenerek destek olabilirsiniz.
Tekrar sıra bekliyoruz. Yaşasın! Hava iyice soğudu. Üşümeye de başladım. Acıktım. Susadım. Bu kadar alanı, yani bu kadar insanı sıkıştırıp eziyet etmenin ne anlamı vardı ben de bilmiyorum. Yani.